Merhabalar sevgili örgü sevenler. Örgü Tarifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bebek yeleğinin yakadan başlayarak görmüş olduğunuz gibi güzel bir çalışmayla ve bedenini tamamlayan örneğimi sizlere anlatmak istiyorum. Bu güzel modelimizin yapılış aşamasını beraber çalışarak görelim istedim. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten örneğimiz bedene ve yakadan başlayarak tamamlandığını görüyorsunuz. Arkadaşlar bu ve buna benzer içerikleri devam edeceğim. Yeni tasarımlar ve herkese açık olan bu tasarımları sizlerle paylaşacağım. Takip etmeyi, ücretsiz abone olmayı ve zil butonunu aktif hale getirmeyi unutmayınız. Hazırsanız hemen bu güzel modelimizin başlama noktasını sizlere anlatacağım ve devam eden e, burada artırma işlemi olduğu için buradaki örneğimizde küçük bir detay e, fark yarattı. Bunu da ikisini birden sizlere anlatacağım. Yakadan başlayarak örgü modelini kullanabilirsiniz. Hazırsanız hemen bu güzel modelimizin yapılış aşamasına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Arka yüzü bu şekilde arkadaşlar. Arka yüzünü de yine kullanabilirsiniz ön yüzünde olduğu gibi. Arka yüzü bu şekilde görselimiz. Ön yüzü yine bu şekilde devam ediyor. Hazırsanız hemen başlayalım. Örneğimiz sekiz ve artan katlarından oluşuyor. Ben örneğimi hemen kurulumunu yapıyorum. İlmeklerimi atarak modelime başlayacağım. Sizler de benimle çalışıyorsanız ilmeklerinizi atarak hemen başlayabiliriz. Ee, bu yelek modellerinde sayı olarak arkadaşlar değil, e, sadece metre, mezure ile ölçerek ölçüm alıp da örmenizi tavsiye ederim. Çünkü şiş numarası ve e, herkesin ipinin e, gidişatı farklı olduğu için e, sayıdan çok bence e, ölçüm yaparak çalışmanızı öneriyorum. Hemen bir sıra ben haroşa örüyorum, yani tersten örüyorum ve ön yüzünde kurulumunu yapacağım.
E, ilmeklerinizi ayırırken ona göre ayırırsınız. Burası kol olarak e, ya da ön olarak düşünebilirsiniz. Ben iki tane ilmeğimi birini örmeden aldım, diğerini ters ördüm. Görmüş olduğunuz gibi iki ilmeğimi çalıştım. İki ilmeğimi düz olarak ördüm. Birini arttırdım. Ters ilmek öreceğim için tersten doladım. Tekrar düz olarak doladım. Bir, iki düz ördüm ve diğer e, ilmeğimin bir tanesini ters ördüm. Diğerini düz ördüm. İkinci sırama geldim. Arka yüzü burası. Ters olan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Arttırdığım ilmeğimi de tersten ördüm. İki tane modelin arasındaki düz örgüm var. bir, iki, üç ters, bir düz ve kenar ilmeğim. Yani artan kısmı düz olarak kalacak. Şimdi kenar ilmeğini aldım. Ters olan ilmeğimi ördüm. İpimi arkada. Arttırdığım ilmeğimi öne alarak çapraz yaptım. üç tane düz olarak örgümü örüyorum. Burada bir artırma işlemi yapmış oldum. Ters örgü öreceğim için tersten doladım. iki tane ters örgümü ördüm. Bu sefer düz örgü yapacağım. Düzden doladım. Yine arkadan alarak iki düz örgümü öndeki ilmeğimle çapraz yaptım. Artırdığım ilmeğimle çapraz yaptım. Düz örgü örerek ve hemen onun arkasındaki ilmeği ters örüyorum. Diğer ilmeğimi düz ördüm. Arka yüzüne geldim. Arka yüzünde yine ters olan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Düz olan ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ön yüzüne geldim arkadaşlar. Ön yüzünde hemen kenar ilmeğimi aldım. Bu ters olan ters olarak ördüğüm ilmeğimi düz örüyorum. Artma işlemi oldu çünkü. Burada uzattığım ilmeğimi hemen bir ters ve üç tane ilmeğimin arttırmış olduğum ilmeğimle diğer iki ilmeğimi çapraz yapıyorum. Hemen düz olarak örüyorum.
Böyle baktığınız gibi burasını düz olarak öreceğimiz için şöyle göstereyim tekrar modelimde. Düz olarak öreceğim için buradaki bir görsel oluşsun diye bir tane e, ilmeğimi ters örüyorum burada. Burada iki tane ters olarak örmüştüm. Şöyle arka yüzünden göstereyim. Bakın iki ilmek, bir ilmek, bir ilmek olarak devam ettim ve modelimiz bu şekilde oluştu. Ne yaptık? E, artırdım ilmeğimle çapraz yaptım. Ters örgü öreceğim için tersten doladım ve iki tane ilmeğimi ters ördüm. Tekrar düz yüzüne doladım. Arkasından alarak iki ilmeğimi üçüncü ilmeğimle çapraz yaptım. Sağdan sola çevirdim. Üçünü de düz olarak örüyorum. Buradaki ilmeğimi ters olarak ördüm ve diğer ilmeklerimi düz örüyorum. Sadece bir tane ya da iki tane yapabilirsiniz. Yani model ve e, öndeki bedenin e, düz örgüleri ayırması için bu ilmeğim, e, bu e, modelimde bir tane olarak ayırmak istedim ve iki düz oldu. Hemen ters olan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Düz olan ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Doladığım ilmeğimi ters ördüm. Modelin ortasında iki tane düz örgüm var. Ön yüzüne geldim. Bakın modelimiz bu şekilde ilerliyor. Ön yüzüne geldim. Ön yüzünde hemen düz ilmeklerimi, bunu da düz olarak örüyorum. Bunu sadece ters örüyorum. Yani çapraz yaptığım ilmeğimi sadece bunu ters örüyorum. Yine aynı şekilde buradan alarak ilmeğimi çapraz yaptım. Tersten doladım. Tekrar doladım. Düz olarak örüyorum. Sadece bu çapraz yaptığım ilmeğimi ters olarak ördüm. Bakın hemen üç ilmeğimiz birden arttı. bir, iki, üç sırada arttırma işlemi yaptık. üç ilmeğimiz arttı.
Düz. Buradan da görünüyor arkadaşlar. Bakın düz artan ilmeklerimiz. Bu şekilde bedende çalışamıyoruz arkadaşlar. Çünkü sürekli artırma işlemi yaptığımız için bedende nasıl çalıştım onu da anlatacağım bu e, modelimde. Çünkü e, beden olarak komple tamamlayan örneğimizi görün istiyorum. Bir yelek çalışması yapacağınızda e, nasıl devam edebiliriz diye düşünmenizi istemiyorum. O yüzden modelimi tam olarak anlatmak istiyorum. Tekrar düz ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bu ilmeğimi bakın çapraz yaptığım ilmeğimi ters öreceğim için bu ters ilmeğimi düz örüyorum. Bir ters, tekrar arttırdığım ilmeğimi alıyorum. Soldan sağa doğru çapraz yaptım ve üçünü birden örüyorum düz olarak. Tekrar ters örgü yapacağım için tersten doladım. iki ters. Bir tane daha doladım. Arkadan iki ilmeğimi alıyorum. Öndeki ilmeğimle çapraz yapıyorum. Tekrar şişimi alıp üç ilmeğimi düz örüyorum. Birini yine buradaki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Diğer kalan ilmeğimi düz olarak örüyorum. Gördüğünüz gibi ilmeklerimiz bu şekilde artıyor arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Sadece e, buradaki çapraz yaptığımız bir alttaki önceki yaptığımız değil, bir alttaki çapraz yaptığımızı ters örüyoruz. Dilerseniz iki tane, dilerseniz bir tane ters örgü devam ederek yanlarında model çalışmasını devam edebilirsiniz. Arka yüzü bu şekilde bakın ters ilmeklerimiz her iki sırada bir e, yerleri değişiyor. Bu kadar ilerleyen modelimiz bu şekilde. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Peki e, alttaki ilmeğimiz aynı örneğimizin alttaki şöyle örneğimize dönelim. Alttaki modelimiz nasıl oluşuyor onu da göstermek istiyorum arkadaşlar. E, model buradaki artan ilmek burada artmadan devam ediyor. Onu nasıl yapıyoruz? Hemen bu modelimizi de hemen arkasından çalışalım. Evet arkadaşlar, diğer e, bedene uyguladığımız örneğimiz için ilmeklerimi hazırladım. Hemen sizlerle model kurulumu yapalım. dört ilmeğimizi düz olarak örüyorum. Bir ters, üç ilmek düz olarak örüyorum. iki pardon, şöyle yapayım. Bir tane doladım. Tersten iki ters. Bir tane düzden doladım. bir iki üç düz. Bir ters, dört düz. Sıramın başlangıcını yaptım. Hemen arka yüzüne geldim. Arka yüzünde ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bir düz, üç ters, bir doladığım ilmeğimi de ters olarak ördüm. iki düz, bir iki üç dört, bir düz, bir iki üç dört. Kurulumu başlamış olduk. Hemen dört ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir ters, doladığım ilmeğimi üç ilmekle çapraz yapıyorum. Önce çapraz yaptığım hemen yanındaki ilmekle ikisini bir kapatıyorum. Diğer iki ilmeği düz örüyorum. Tekrar tersten doladım. bir iki ters ördüm. Düz yönünü kullanacağım için düzden doladım. Arkadan üç ilmeğimi alıp öndeki ilmeğimle sağdan sola çevirip çapraz yaptım. bir iki üçüncü ilmeğimle çapraz yaptığım ilmeğimi ikisini bir kapatıyorum. Bir önceki e, yakadan başlarken e, kapatma işlemi yapmıyorduk. Çünkü artması gerekiyordu. Burada artmaması için e, kapatma işlemini yapmak zorundayız. Sıramı tamamladım. Arka yüzünü tekrar düz, iki düz, dört ters, Bir düz, dört ters, dört ters yaptıktan sonra devam eden modelimiz dört tersten sonra arkadaşlar bir tane düz yapıyoruz. Yine üç düz, iki ters, üç düz, bir ters gibi buradaki yaptığımız işlemin aynısını devam ediyoruz. Ön yüzüne geldim. Tekrar bir ters. Yine burada bakın dört, dördüncü ilmeğimi alıyorum. üç ilmekle çapraz yapıyorum. Burada ikisini kapatmazsam şöyle bakalım. İkisini kapatmazsam dört ilmeğim olacak. Bir tane daha arttıracağım, beş ilmek olacak. Arttırma işlemini bu şekilde e, hiç kapatmadan, yani ilmeği kesmeden çalışırsam artar ilmeğim. Eğer şimdi ben iki ilmeği birden kapatırsam buradaki arttırdığım ilmeğimi yok etmiş olurum ve ilmeğim, e, modelim düz olarak devam eder. Tersten doladım. Düz yönünden doladım. Bakın şurada dört tane düz ilmeğim var. Eğer kapatmasam şimdi doladığım ilmeğimle beş tane olacak. O yüzden e, artırma işlemi yapmadığım için, bedende çalıştığım için bu örneğimi bir, iki, üçüncü ilmeğimi kapatıyorum. Bir ters ve dört düz ilmek. Örneğimiz aslında çok kolay arkadaşlar. Bahsettiğim gibi eğer e, bedende iki ilmeği kapatıyoruz. Yakadan başladığımızda şöyle göstereyim. Burada kapatma işlemini yapmıyoruz. Eğer kapatırsak artma işlemi olmaz. Bakın burada her bir arttırma işlemimde burada ilmeğim artıyor. Ama burada kapatma işlemi yapmazsam şayet burada da ilmeklerim artacak ve bu görseli elde etmemiş oluruz. O yüzden kapatma işlemini burada yaptığımız gibi kapatma işlemini yapıyoruz. Örneğimiz bu şekilde bir bebek yeleği ya da kendinize yakadan başlayarak bir kazak çalışması, hırka çalışması yapmak isterseniz bu örneği uygulayabilirsiniz rahatlıkla.
Kendimce uyarladığım e, güzel bir örgü modeli olduğunu düşünüp bu güzel modelimi sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Buna benzer birçok örgü modelleri sizler için hazırladım ve her birini sizlere paylaşacağım. Takip etmeyi unutmayınız. Ee, ilerleyen zamanlarda örmek istediğinizde kaydet tuşuna basarak istediğiniz zaman e, e, aramadan rahatlıkla bulabileceğinizi düşünüyorum. Beni buraya kadar dinlediyseniz ve bu güzel modelleri beğeni e, beğendiyseniz beğeni yorum yaparak beni desteklemenizi e, isterim. Eğer desteklerseniz de şimdiden teşekkür ederim. Kanalıma ücretsiz abone olarak zil butonu aktif hale getirmeyi, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmayı unutmayınız. Şimdiye kadar dinlediyseniz teşekkür eder. Diğer videoda buluşuncaya dek hoşça kalın. İyi seyirler.